Buğra Kavuncu'dan bahsediyorum.
Bir dakika o
Bu benim için en büyük hayal kırıklığı ve kırılmadır.
Bir dakika Ümit Hocam.
Evet. Evet.
Buğra Kavuncu Enver Altaylı'nın yeğeni mi?
Evet öyle.
Yeğeni. Peki yeğeni olması
Yeğen olması bir şey ifade etmez. İnsanların yeğenleri, kardeşleri şu olur, bu olur. Burada sorun yok. Ama kendisi de aynı zamanda FETÖ'nün yurt dışındaki en büyük sivil toplum örgütü olan Kazakistan Türk İş Adamları Derneği'nin başkan yardımcılığını yapmış. Ve iş adamları ve bunu yıllarca yapmış.
Kazakistan Türk İş Adamları Derneği FETÖ'cü mü?
Devlet 15 Temmuz'dan sonra bu derneğin kapatılması için başvurmuş.
Kazakistan nezdinde.
Evet, Kazakistan'a başvurmuş ve kapatılmış.
FETÖ'cü olduğu için.
Evet, FETÖ'cü olduğu için.
Buğra Kavuncu oranın başkan yardımcısı.
Başkan yardımcılığı görevini yapmış.
Yıllarca.
Bunun izahı yok. Bakın bunun izahı bana yapılmadı. Sayın Genel Başkan'a ben bu uyarıyı yaptığım zaman Sayın Genel Başkan iki devlet görevlisiyle konuştuğunu ve bu devlet görevlilerinin isimlerini vermiyorum, çok yüksek, kendisiyle ilgili, Buğra ile ilgili kendilerinde bir kayıt olmadığını söylemişler. Olabilir. Devlet bazen bilgi paylaşmaz değişik gerekçelerle ve bunu da kabul ederim ama ben yıllarca FETÖ konusunda mücadele etmiş, tavrını ortaya koymuş. Bu konuda büyük hassasiyet göstermiş. Devlet kuruluşları hassasiyet göstermediği zaman hassasiyet göstermiş. Bir insan olarak, bir siyasetçi, bir Türk milliyetçisi olarak bu izahla tatmin olmam.
Peki Buğra Kavuncu şu anda sizin partinizin İstanbul İl Başkanı mı?
Tamam. Evet, il başkanı.
Siz onun için FETÖ'cü diyebiliyor musunuz?
Çok net söylüyorum. Bir FETÖ'cü sivil toplum örgütünün eğer başkan yardımcılığını yapıyorsanız, öncesindeki başkan ve sonrasındaki başkan FETÖ'cüyse, bu arada FETÖ ile ilgili yıllar boyunca bir tane olumsuz açıklamanız veya olumlu açıklamanız yoksa,
Olumlu zaten olamaz.
evet, o zamanlarda olabilir, bilmiyoruz. Sosyal medya hesaplarınız bomboşsa, bakın sosyal medya hesaplarınız bomboşsa, bu şekillendirilmiş demektir. Hayatın normal akışına aykırıdır. Ve bunun doğru olmadığını düşündüğüm için, bu adımın doğru olmadığını düşündüğüm için daha partiye gelmeden önce bu uyarımı yaptım. Ve bu uyarımı da daha sonra değişik aşamalarda tekrarladım.
Meral Hanım da size şunu dedi. Ben devlette böyle bir bilgi yok.
Devlette bilgi yok dedi. Bana bilgi... Evet. Ben de diyorum ki devlet her bilgiyi paylaşmaz.
Bir de açık bilgiler var. Bu açık bilgilere baktığınız zaman FETÖ'nün kendi yapılanması içerisinde önemli pozisyonlara kendi dışında kimseyi, kendi elemanları dışında kimseyi getirmediğini biliyoruz.
Ümit Özdağ bakın.
Bakın ben ne söylediğini gayet iyi bilerek yıllardan beri güvenlik ve terör konularında çalışan evet.
Biliyorum o. Şimdi cümlem zaten o. Şimdi siz böyle hani bir insanla hele hele partinizin İstanbul İl Başkanı ile ilgili bu FETÖ terör örgütü mensubiyeti iddiasında bulunmanız bence çok önemli bir şey.
Evet.
Yani biliyorsunuz birine FETÖ'cü demek ona terörist demektir.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. ensonhaber.com.